Merhabalar, hoş geldiniz mutfağıma. Bugün sizlerle bakalım neler yapacağım. Hemen kameramı çalıştırdım çünkü çok faydası oluyor yaptığım yemekleri video çekince. Sizlere de fikir oluyor. Neler yapacağım bugün? Kremalı sebze çorbası hazırlayacağım iftar için. Çok besleyici ve gerçekten çok lezzetli oluyor. Krema koymasanız da olur. Onun yerine et suyunuz varsa katarsınız. Her türlü güzel olacaktır. Yanına da ev usulü beyti hazırlayacağım. Benimkiler çok seviyor bu tarz yemekleri. Lavaş yapacağım. İçerisine köfte ve daha sonradan da sunumunu hazırlayacağım. Bütün detaylarıyla zaten videoda göreceksiniz. Hadi bakalım yapmaya başlayalım yemeklerimizi. Beytimin köftesi için 300 gram kıyma. Orta yağlı kıyma olursa daha iyi. Yarım çay bardağı galeta unu, bir tane yumurta, bir tutam maydanoz, bir diş sarımsak ve küçük bir tane soğan. Benim soğanım büyük olduğu için yarısını kullanıyorum. Soğanı isterseniz rendeleyin ya da robottan geçirin. Ben bugün elimle ince ince kıyacağım. Baharat olarak tuz, pul biber, çok az karabiber ve kimyon ekliyorum. Yumurtamızı kıralım. Galeta unu. Sarımsağı ezerek ekleyeceğim. Doğradığımız soğan ve maydanoz. Bunları da koyalım. Köftemizi yaklaşık 3-4 dakika yoğuralım. Köftelerimi böyle hazırladım. Çöp şişlere koyuyorum. Elinizi yağlayın. İlla ki çöp şişe koymanıza gerek yok. Kendiniz de şekil verebilirsiniz. Böyle pişirirsiniz. Çöp şişlerde açıkçası pişirmesi ve servis etmesi daha kolay oluyor.
Köftenin üzerine streç filmle kapatacağım. Ve yaklaşık 3-4 saat buzdolabında bekleteceğim. O zaman daha da güzel oluyor. İftara yakın çıkartır, köfteleri pişiririm. Lavaşımız için yarım kilo unumuzu yoğuracağımız kaba alalım. Ortasını açın. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu da bunun üzerine dökün kenarlarına. Tam ortaya bir tane küp şeker atıyorum. Ya da isterseniz bir tatlı kaşığı şeker de koyabilirsiniz. Yaş mayamızın, bir paket yaş mayanın sadece çeyreğini koyacağım. Yarısını değil. Havalar sıcak olduğu için çok çabuk mayalanıyor. O kadar yeterli. Bunu tekrardan buzdolabına koyuyorum. Bir su bardağı ılık suyumuzu dökelim. 2 yemek kaşığı sıvı yağ. Yanıma yarım bardak daha su aldım, ılık. İlk önce mayamızı ve şekerimizi eritelim. Kenarlardan unu alarak yoğurmaya başlıyorum. Yumuşak bir hamur elde edeceğim. Kesinlikle sert yapmayın hamurunuzu. İsteyenler biraz süt de ekleyebilir. Bir bardak su, yarım bardak süt eklersiniz. Ben bugün hepsini suyla yoğuracağım. Hamurumu yoğurdum. Kıvamı aldı. Yarım bardak sudan da bu kadar arttı. Hepsini kullanmadım. Üstünü örtelim ve yarım saat mayalandıralım. Hamurum mayalandı. Mandalina büyüklüğünde bezeler yapacağım. Hafif elimizi unlayalım. İlk önce hamuru tezgahın üzerine alıyorum.
Unladığım tepsinin üzerine koyuyorum bezeleri. Hepsini aynı şekilde hazırlayacağım. Ve 10 dakika dinlendireceğim. Bezelerin de üstünü örtün, açıkta bırakmayın, kururlar. 12 tane bezem çıktı. Üzerine kapatıyorum ve 10 dakika bekliyorum. Açmaya başlıyorum. Oklava ya da merdane alın, hangisiyle rahat ediyorsanız. Hamurumuzu incecik açalım. Ocağıma da tavayı koydum. Isınsın. Lavaşları tavada pişireceğim ama isterseniz evinde sileksi olanlar onda da yapabilir. Ya da sacın üzerinde de olur. Fazla unu varsa böyle yapın ve ununu silkeleyin. Yoksa tavada yanar, ekmeğinize de siyah bir görüntü olur. Hiç hoş olmaz. Isınmış olan tavamızda hamurlarımızı arkalı önlü pişirelim. Ocağınızı en sonunda ayarlamayın. O zaman çok çabuk pişer ve yanar. Düşük ayarda da olmasın. O zaman da kurur. Pişen ekmekleri bezin içerisine koydum. Kesinlikle kurumaz, yumuşacık kalır. Siz de öyle yapın. Bezi de poşete koyun. Bu şekilde bırakın. İsterseniz 2 gün kalsın, asla kurumaz.
Lavaşlarım da hazır. Bu şekilde akşama kadar beklesin. Ben şimdi hemen çorbamı hazırlayacağım. Kremalı sebze çorbamız için içerisine kullanacağım sebzelerim patates, kuru soğan, kırmızı biber, havuç, kabak, brokoli, bir diş sarımsak. Çorba yapacağım tencerenin içerisine bir yemek kaşığı tereyağı ekledim. Çok az da sıvı yağ koyuyorum. Doğradığımız kuru soğanı ekleyelim. 2-3 dakika soğanları kavuralım yağda. Soğanımız kavrulunca bir yemek kaşığı unumuzu ekleyelim. Bunu da bir dakika soğanla birlikte kavurun. Hafif kokusu çıksın. Doğradığım bütün sebzelerimi de ekliyorum. Karıştıralım. Daha sonradan mikserle geçireceğim için sebzeleri çok küçük doğramadım. Ama sizler eğer ki istiyorsanız içerisinde sebzeler kalsın, yerken ağzınıza gelsin, o zaman minik minik doğrayın. Çorbanın suyunu ekliyorum. 5 su bardağı kadar koydum. Ocağımızı orta dereceye getirelim. Tencerenin de kapağını kapatıp yaklaşık yarım saat çorbamızı pişirelim. Çorba ne durumda bakacağım. Sebzelerim pişmiş. Blender'dan geçireceğim. Çorbamızın tuzunu ekleyelim. Karabiber. Eğer ki bu esnada kıvamı çok koyuysa sıcak su ekleyerek ayarlayabilirsiniz. Yarım paket krema ekleyeceğim. İstemeyenler koymayabilir. Karıştıralım. Kremayı koyduktan sonra yaklaşık 1-2 dakika kaynattım. Çorbam hazır. Kıvamı da çok güzel. Tadı da öyle. Vitamin deposu. Çorbayı kenara alabilirim. Hazır. Köfteleri pişirmek için ocağa tava aldım. Çok az sıvı yağ ekliyorum. İsteyenler köfteleri fırında pişirebilir. Tost makinesinde ya da silekste de olur. Yağımız tavada ısınınca köftelerimizi koyalım. Arkalı önlü pişirelim.
Boş yere de biber koyuyorum. Bunları da servis esnasında kullanırım. Üzerine dökeceğimiz domates sosu için bir yemek kaşığı dolusu tereyağını tavaya alın ve eritin. Bir yemek kaşığı domates salçası ekleyin. Salçamızı kavuralım. Salçayı açmak için biraz su ekliyorum. Komple bir çay bardağı suyunu koydum. Sosun altını kısalım. 2-3 dakika ocakta bu şekilde kaynatalım. Beytinin sunumunu yapacağım. Bir tabak sizlere göstermek için. Ekmeklerim de yumuşacık. Bir tanesini alalım. Köftemizden alıp ekmeğin arasına koyun. Ekmeğimizi saralım. Bıçakla bir parmak kalınlığında keselim. Servis tabağına yerleştirelim. Tabağı bu şekilde hazırladım. Ortaya bulgur pilavı ya da pirinç pilavı da koyabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Yemeklerim hazır. Bir sonraki tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.